And sea and earth. Just remember.
You just keep imagining it. Then you get to swim in
Where have you gone?
Avatar The Last Airbender. yirmi iki Şubat'ta Netflix'te başlayacak dizinin ne olacağı tam bir muamma. Cast seçimi açısından ödül alması dahi gereken bir yapım ancak daha yolun başında orijinal yazarlarını küstürmesi ve onların projeden ayrılması derken ben bu diziye hiç güvenemiyorum. Yani karakterlerin benzemesi bana çok bir şey ifade etmiyor. Bana hikaye ve karakterizasyon verin arkadaşlar. Shogun. yirmi yedi Şubat'ta gelecek olan Shogun dizisi gerçekten şaşalı bir fragmanla meraklısını heyecanlandırdı. Son dönemde çıkan başarılı samurai hikayelerini düşününce onlardan biri olmaması için hiçbir sebep yok. Zaten bütün klişe tipleme oyuncularını da doldurmuşlar. Hiroyuki Sanada'yı bir kez daha samurai olarak izlersem artık gerçekten kusacağım. Fallout, on iki Nisan'da gelecek dizi için gerçekten heyecanlıyım. En büyük sebebi ise oyun uyarlamalarının televizyonda iyi çalışıyor olması. Ayrıca Nolan'ların bana kalırsa daha yeteneklisi olan Jonathan Nolan yazıyor bu diziyi. Westworld atmosferine yakın bir iş olmasını bekliyorum. Fragmanı da beni fazlasıyla heyecanlandırdı.
The Penguin. Çıkış tarihi belirsiz. Yapım hikayesi Arap saçına dönen bu dizi sonunda geliyor. Colin Farrell'ı ağır makyaj altında bir kez daha Penguin rolünde izleyeceğimiz dizi, The Batman'in hikaye evreninde geçecek. Penguin karakter olarak bana kalırsa çok ilgi çekici değil ama Matt Reeves filmi olduğu gibi bu projenin üzerinde titrerse çok keyifli bir şey izleyebiliriz. House of the Dragon Sezon iki. İlk sezonu resmen Game of Thrones özürü kıvamında olan ve küskünleri yeniden toplamak gibi çok zor bir işi başaran bu dizi her haliyle ihtişamlı gözüküyor. Umarım öncülü gibi ilerledikçe saçmalamaz ve bu sefer kompleks ve olması gerektiği gibi bir hikaye izleriz. George Martin amca, sana da söyleyeceklerim var ama terbiyem burada söylememi engelliyor. Çıkar artık şu romanı. The Walking Dead, The Ones Who Live. Bu diziyi o kadar uzun süredir bekliyorum ki eski bir dostla buluşmak tadında olacağını da eminim. Buna kadar Daryl, Maggie, Negan'ın maceralarını anlatan dizileri yayınladılar ama The Walking Dead dediğin şey Rick Grimes'tir arkadaşım. Michonne'un da olacağı diziyle Rick Baba geri dönecek ve o kendine has mimikleri ve vurgularıyla yine bizleri keyiften keyfe sürükleyeceğine eminiz. yirmi beş Şubat'ta çıkıyor dizi. Ülkemizde ise T V Plus yayınlıyor bu dizileri. Tahminen bunu da yayınlarlar.
This is some crazy love.
Acolyte. Çıkış tarihi belirsiz. Bir çeşit Sith hikayesi anlatacağından öte hiçbir şey bilmediğimiz bu gizemli Star Wars dizisini bayağı merak ediyorum. Disney'in düşen prodüksiyon kalitesi ne kadar etkiler bilmiyorum ama Andor gibi daha düşük bütçelerle kendi yağında kavrulan işler her zaman çok daha pozitif sonuç veriyor. Burada insanı asıl heyecanlandıran daha önce hiç anlatılmamış bir döneme ışık tutması. Elbette genişletilmiş evren çizgi romanlarında bahsediliyor bu dönemden. Ama live action olarak ilk defa göreceğiz ve umarım ismi kadar karanlık bir dizi izleriz. The Boys Sezon dört. The Boys dizimizle nihayet kavuşuyoruz. Gerçekten uzun bir ara verip özlettiler ama fragmanla yeniden o eski heyecanı bünyemizde canlandırdılar.
Who builds your mon? Who tongues your
Son sezonuyla finali hariç resmen tarihi bir iş yapan dizinin isminin ödül törenlerinde anılmaması gerçekten bir skandal. Özellikle Homelander abimiz oynamıyor, resmen yaşıyor. Hatta bizzat o karakterde birisi olduğunu inanıyorum. Yeni sezonla alakalı çok bir ipucu yok ancak politik olarak gerilimi yüksek ve gore beklentilerimizin arşa çıktığı bir sezon olacağına eminiz.
What's your code name again?
The Boys.
Oof. Who came up with that shit?
The Bear sezon üç. Çıkış tarihi belirsiz. İkinci sezonu Rönesans tablosu tadında olan bu dizi belli ki üzerine koydukça koyacak klasiklerden olacak. Bu sezonla alakalı çok bir bilgimiz yok, o yüzden biz de beklentiyi arşa çıkarmış bir şekilde bekliyoruz. Cobra Kai sezon altı. Çıkış tarihi belirsiz. Ve son olarak dizilerin dizisi, bütün jenerasyonların dertlerini tek potada eriten son sezonuna
We've been fighting so long. Against each other.
Training, tournaments,
kavuşacağız. Bu dizinin vizyona girecek filme bağlanmasını çok istiyorum ama dizi evreninde karakter havuzu o kadar geniş ki onu nasıl ayarlarlar öngöremiyorum.
the rivalries. But after all this time, we've built together
Yine bolca dövüş, entrika ve nostalji yaşayacağımız dizi en çok beklediğimiz iş olabilir.
to be proud of.
Do you have one more fight left in you?
Evet, bu şekilde iki bin yirmi dördün en çok beklenen film ve dizilerini bitirmiş olduk. Bunlar dışında beklediğiniz, unuttuğumuz başka neler var? Yorumlarda lütfen bizimle paylaşın. Filmler hakkında konuşalım ve iki bin yirmi üçten çok daha verimli olacak bu sinema senesini doya doya yaşayalım. Aykırı ve hoşça kalın.